Sevgili öğrencilerim ve değerli velilerim, öncelikle herkese merhaba. Ülkemizi ve tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 virüsü salgını sebebiyle 23 Mart tarihinden bu yana bildiğiniz gibi derslerimize Kavaklı Perculus üzerinden uzaktan eğitimle online olarak devam ediyoruz. Sürdürmeye devam ettiğimiz bu uzaktan eğitim süreciyle alakalı öğrencilerime ve siz değerli velilerime iletmek istediğim birkaç şey var. Öncelikle sevgili öğrencilerim, öğrenim hayatınız boyunca hiç yaşamadığınız bir durumla karşı karşıyasınız. Okuldan uzaktasınız, evinizdesiniz ancak tatilde değilsiniz. Dersleriniz online olarak devam ediyor ama arkadaşlarınızla bir arada değilsiniz. Öğretmenlerinizi sadece online derslerde görüyorsunuz. Bu gibi durumlar kafa karışıklığı yaşamanıza, süreçte kontrolü kaybediyormuş gibi hissetmenize sebep olabilir. Bu süreçte hatırlamanız gereken ilk şey arkadaşlar, sadece siz bu durumda değilsiniz. Ülkemizde ve neredeyse tüm dünyada sizin yaşıtlarınız eğitimlerine sizler gibi evden devam ediyorlar ve bu sürecin geçeceğine inanarak bu süreci sağlıkla atlatmaya çalışıyorlar. Bu tarz durumlarda, özellikle salgın hastalık gibi durumlarda bedensel sağlığımızın yanında ruhsal sağlığımız da çok önemli arkadaşlar. O yüzden kendinizi bunaltacak, sürecin nasıl devam edeceğine dair sorulardan ziyade gerekli önlemlerinizi alın, tedbirlerinizi alın ve durumu akışına bırakın. İkinci olarak dersleriniz devam ediyor. Sizin için oldukça keyifli ve aynı zamanda da farklı bir deneyim sayılabilecek online eğitimlere, online derslere katılıyorsunuz. Kendi ders öğretmenlerinizle yürüttüğünüz bu çalışmalarda eksik kaldığınız, tamamlayamadığınızı düşündüğünüz ya da ders esnasında kaçırdığınızı düşündüğünüz yerler olabilir arkadaşlar. Bunlarla alakalı tıpkı okuldayken yaptığınız gibi istediğiniz zaman öğretmenlerinizden destek isteyebilirsiniz, yardımda bulunmasını isteyebilirsiniz. Ancak önce konuyla alakalı kendi çalışmanızı yapın, konuya yönelik kazanım testlerini çözmeye çalışın, soru üzerinden ilerlemeyi deneyin ve yine de yapamıyorsanız lütfen ders öğretmenlerinizden yardım isteyin. Bu süreçte de öğretmenleriniz her zaman olduğu gibi sizin yanınızda, onlara ulaşmaktan çekinmeyin. Geçen hafta birçoğunuzla yaptığım görüşmelerde bu süreci bazen değerlendiremediğinizden, süreçte nasıl ders çalışacağınızı bilmediğinizden, günlük programlarınızı tam olarak uygulayamamaktan bahsettiniz. O zaman önce bu soruların cevabını arayalım. Bu süreçte nasıl çalışmalıyız, günlük programlarımız nasıl olmalı ve nelere dikkat etmeliyiz? Bu sorulara arkadaşlar sınıf düzeylerine göre ayrı ayrı yanıt vermek gerekiyor. Öncelikle 9 ve 10. sınıf öğrencilerim. Üniversite sınav sisteminin temel konularını aldığınız şu dönemde buradaki konular bizler için çok önemli. Günlük çalışmalarınızı lütfen online eğitimlerden sonra aynı okuldaymışsınız gibi devam ettirin.
Online derslerinizden önce derse yönelik hazırlık yapmak, derse olan motivasyonunuzu ve dersten alacağınız verimi arttırır. Yapacağınız 10-15 dakikalık kısa hazırlıklar dersle alakalı hem veriminizi yükseltirken hem de dersten sıkılmadan aynı okuldaymışsınız gibi derse aktif katılımınızı sağlayacaktır. Bunun için sorular çıkartabilirsiniz. Derse yönelik, konunun kazanımlarına yönelik, konunun ne olabileceğine yönelik, konunun ana hatlarını belirten sorular çıkartabilir. Ders esnasında öğretmenlerinize sorabilirsiniz. Bunun dışında her gün anlatılan konularla ilgili notlarınızı kullandığınız rutin defterlerinize, yani matematik dersinden sonra ders esnasında aldığınız notlarınızı matematik defterinize, edebiyat dersinden sonra edebiyat defterinize, yani aynı kaldığınız yerden okulunuzda devam ettiğiniz düzeninizle notlarınızı tutmaya devam edin arkadaşlar. Not tutmak demek dersten sonra hem genel anlamda tekrar yapmış olmak hem de bu bilgiye ihtiyaç duyduğunuzda bilginin nerede olduğundan emin olmanızı sağlar. Yani siz matematikle alakalı bir problem yaşadığınızda o konuya dair çalışmalarınızın hangi defterinizde ve nerede olduğunu bilirseniz derse yönelik çalışma isteğiniz de artacaktır. O zaman genel anlamda toparladığımızda 9 ve 10. sınıflar genel anlamda 2-2,5 saat her gün ders çalışmak üzerine ayıracaklar online dersleri dışında. Ders öncesi hazırlık çalışmaları, ders sonrası tekrar çalışmaları ve konunun kazanımına yönelik ya da öğretmenlerinizin verdiği ödevlerle soru çözümü çalışmaları olarak ders çalışmanızı planlayacaksınız. Günü böyle planladığımızda online dersler ve ders çalışma programınızdan sonra size hala ne kadar çok vakit kaldığını göreceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden daha önce okuyamadığınız, zamansızlıktan yakınıp rafa kaldırdığınız kitapları o raflardan indirmenin şimdi tam vakti. Evden çıkmadan ama aslında her yere gidebileceğiniz, farklı dünyaları, farklı düşünceleri keşfedebileceğiniz, kitaplarla bu süreçten uzaklaşabileceğiniz çok uygun bir zaman dilimi var önünüzde. Lütfen günde birkaç saatinizi sadece kitap okumak üzerine planlamaya çalışın. Ders rutinleriniz ve günlük rutinleriniz dışında mutlaka kitap okumak için ayırdığınız bir zamanınız olsun. Bunun dışında yabancı dille ilgili çalışmalar yapın, kelimeler öğrenmeye çalışın. Zaten aldığınız İngilizce ve Almanca derslerinizle alakalı online dersleriniz de devam ediyor. Bunlar dışında kelime öğrenmek adına farklı aktiviteler yapın, dizi izleyin, yabancı diziler, yabancı dille uygulanan oyunlara katılın. Bir şekilde bu süreçte kendinize bir şey katmaya ve kaliteli zaman geçirmeye devam edin. Tabii ki bunlar dışında ilgilenebileceğiniz farklı araçlar da var. Çünkü hala tüm bunları yaptığınızda onlara da vakit ayırmak için zamanınız var. Televizyon, tablet, bilgisayar oyunları, telefon. Mutlaka bunlarla da bir arada olacaksınız, bunlarla da vakit geçireceksiniz. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Özellikle programımızı yaparken, günümüzü planlarken bu araçlarla geçireceğiniz vakit içinde bir sınırlama koymanız gerekiyor. Tabii ki online derslerinizi bunun dışında tutuyorum. Online dersler dışında sadece vakit geçirmek adına bu araçlarla yaptığınız programlamanın belli bir saati olması gerekiyor ve bu saatte olduğunda o araçla ilgilenmeyi bırakmanız gerekiyor. Buradaki önemli nokta bu. Yoksa bunları hiç kullanmayacaksınız ya da bu dönemde bunları kullanmamanız gerekiyor gibi bir durum tabii ki söz konusu değil. Genel anlamda 9 ve 10. sınıflarımdan bunları rica ediyorum. 11. sınıf öğrencilerim, kendinizi arafta hissettiğiniz şu dönemde kafanız oldukça karışık ve soru işaretleriniz olabilir. Sınav bize kadar nasıl olur? Acaba bize kadar farklı konular eklenir mi? Ben doğru çalışıyor muyum? Ya da bu çalıştığım konular önümüzdeki yılda kaldırırsa gibi zihninizde birçok farklı soru olduğunu sizle yaptığım görüşmelerden de biliyorum. Öncelikle şunu bilmelisiniz ki en çok şimdi önemli. Yani bizim için şimdi en çok bu anda önemli. O yüzden bu anın kıymetini bileceğiz. Bu anı iyi değerlendirmeye çalışacağız. Sınav yolculuğunun henüz çok başındasınız sizler. Çalışmalarınızı yapmak ve uygulamak için inanın yeterli vaktiniz var. Önemli olan bu süreyi doğru kullanabilmek. Yani şimdiyi doğru kullanabilmek. Az önce bahsettiğim ders çalışma programları, kitap okuma, farklı dillere yönelme, farklı aktiviteler hepsi sizler için de geçerli. Ancak sizler için bu süreçte programlarınıza ekleyebileceğiniz bir konu daha söz konusu. O da TYT konularınız arkadaşlar. Zaten 11. sınıf başından bu yana özellikle matematik alanında TYT'ye yönelik çalışmalar yapıyorsunuz. Bunlarla ilgili dersleri alıyorsunuz. Şu an TYT'ye yönelik eksiklerinizi kapatmak ya da bunlarla alakalı ekstra çalışma yapmak için en uygun zaman dilimindesiniz denebilir. Çünkü vaktiniz var bunları yapabilmek adına. Okul döneminde belki günlük rutin dersleriniz devam ederken bunlara bu kadar çok vakit ayırmak için zamanınız olmayabilir ama şu an bunun tam sırası. Yani genel anlamda TYT çalışmalarını da içine kattığımızı düşünürsek 11. sınıflarımdan şöyle bir çalışma istiyorum. Online dersler öncesi hazırlık, online derslere aktif katılım ve derslerden sonra tekrarını yapma, soru çözümünü yapma ve TYT aynı zamanda da 11. sınıfın birinci döneminde işlenen konulardan eksikleri tamamlamaya yönelik bir çalışma planlamanızı istiyorum. Ve 12. sınıflar, birçoğunuz karamsarlıkla umudu, korkuyla heyecanı, merakla yorgunluğu bir arada yaşıyorsunuz. Sınav sürecindeki grup olarak yapılan açıklamalar, sınav tarihi ve konuları ile ilgili güncellemeler, bir yandan devam eden dersler ve sürdürmeniz gereken çalışmalarınız, bunların hepsi bir araya geldiğinde sürece ilişkin bir belirsizlik ve kaygı hali yaşıyor olmanız çok normal. Ancak hatırlamanız gereken ilk şey, şu an herkes, tüm rakipleriniz sizinle aynı durumu ve duyguları paylaşıyor. Şimdiye kadar emekle sürdürdüğünüz çalışmalardan bazılarının konulardan çıkarılmış olması, sınav müfredatında yapılan değişiklikler çalışma düzenini etkilemiş olabilir. Ama artık yapmanız gereken sorumlu olduğunuz konulardan başlayarak yeniden bir çalışma rutini oluşturmak.
Bununla ilgili özellikle sizlerle branş öğretmenlerinizin ve bizlerin de paylaştığı konulara yönelik mutlaka iyi tahlil yapın arkadaşlar. Yani sınavda sorumlu olduğunuz konularla alakalı hangi konuya ne kadar hakimsiniz, hangi konuda ne tarz sıkıntılarınız var, işte konu tekrarı mı yapmalısınız yoksa konuya yönelik belli konu testleriyle bu eksikliği kapatabilir misiniz? Önce buna yönelik mutlaka çalışma yapmanız gerekiyor. Özellikle işlediğiniz derslerinizde eksik olduğunuz yerlerden mutlaka ekstra çalışma yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Genel olarak önceki konulara yönelik eksikleri tespit etme ve gerekli çalışmayı planlama. Alan dışı ancak TYT'de sorumlu olduğunuz, yani sayısal bölüm öğrencileri için sosyal bilimler testleri, eşit ağırlık öğrencileri için fen bilimleri testleri demek oluyor bu. Bunlara yönelik çalışmaları programlarınıza dahil etme, online derslere aktif katılım. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Süreçten uzaklaşmamanız, bunun bir tatil dönemi olmadığını algılamanız adına derslere, online derslere aktif katılımınız bizler için çok önemli. Lütfen derslerinize aktif olarak devam edin ve online derslerden sonra tekrarlarınız ve soru çözümleriniz. En sonunda da aynı okuldayken yaptığınız gibi işte konunuzu tekrar ettiniz, sorunuzu çözdünüz ve öğretmenlerinize yapamadıklarınızı sordunuz. Bu süreci aynı şekilde online ortamda da devam ettirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz öğretmenlerinizle istediğiniz zaman iletişime geçebiliyorsunuz. Bu süreçte yapamadıklarınızı öğrenmeye çalışmak size en büyük artı sağlayacak olan şey. Geriye kalan zamanda sizi dinlendirecek, rahatlatacak, motivasyonunuzu yükseltecek etkinliklere zaman ayırın, kitap okuyun, mutfağa girin. Mesela gitmek istediğiniz üniversitenin sitesine girin ve bir sanal tur yapın. Yapmaktan keyif aldığınız şeyleri sırf sınav öğrencisisiniz diye yapmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Sadece burada dikkat etmeniz gereken doğru planlamayı yapmak, ders çalışmak, sorumluluklarınızla ilgili yerine getirmeniz gerekenleri yaptıktan sonra tabii ki kendinizle ilgili vakit ayıracağınız dönemler olacak. Bunu yapmaktan çekinmeyin. Uzaktan eğitim sürecinin başladığı ilk gün sizlere şunu söylemiştim. Her şeye rağmen başardığınızda en zorlu günlerin fatihi olacaksınız. Bu süreç hiçbirinizi yıldırmasın. Kendinize inanın, sakin olun ve lütfen çalışmalarınızı sürdürün. Bu farklı sürecin bir diğer tarafı değerli velilerim. Yaşadığımız salgın hastalık sebebiyle sizler de çocuklarınız gibi alışık olmadığınız bir dönem yaşıyorsunuz. Birçoğunuz şu anda işlerine devam etmiyor. Evde çocuklarınızla bir aradasınız. Belki de çocuklarınızın okul öncesi döneminden bu yana ilk kez bu kadar bir aradasınız. Çünkü kimse dışarı çıkmıyor. Herkes evin içinde, yani normal bir tatil dönemi gibi de değil. Ve herkes ev içinde kendi rutinini oluşturmaya çalışıyor. Sorumluluklar güncelleniyor, bazen planlar aksayabiliyor.
Böyle bir süreçte sağlanması gereken ilk şey ev içindeki motivasyon. Aile bireyleri riskiyle karşı karşıya olduğumuz bu virüs salgınıyla alakalı birbirlerine karşı uyarılarda ya da önlemle alakalı tavsiyelerde bulunurlarken mutlaka dikkatli olmalılar. Süreçte karşınızdaki bireyin daha çok paniklemesine, tedirgin olmasına ve bu süreçte psikolojik olarak etkilenmesine sebep olabilirsiniz. Özellikle hastalık söz konusu olduğunda çocuklarınızı koruma içgüdüsüyle bazen abartılı davranışlar sergiliyor olabilirsiniz. Ancak çocuklarınız artık birer yetişkin adayı ve bu dönemde nasıl davranmaları, ne gibi önlemler almaları gerektiği konusunda yeterli bilgi ve donanıma sahipler. Bu sebeple öncelikle bu salgın hastalık konusunun aile içinde daha çok paniklemeye, gerginliğe yol açmasına müsaade etmeyin. Gerekli tedbirlerin alındığından emin olun ve süreci akışına bırakın. Çocuklarınızla bu kadar bir arada olduğunuz bu dönem sizi çok farklı gelebilecek durumlardan biri de öğrencilerinizin derslerinin uzaktan eğitimle evde devam ediyor olması. Öğrencinizin ders saatlerini lütfen takip edin ve bu zamanlarda derse katıldığı, derse katılımını gerçekleştirdiği odaya ya da alana lütfen giriş yapmayın zorunlu kalmadıkça. Tam olarak bu bir ders algısını oluşturmasına siz de destek olun. Ev içindeki düzeni dinlemeye uygun olabilecek şekilde kurmasına destek olun. Yani ne demeye çalışıyoruz? Yatarak izlemesin, işte oturarak izlemesin masasında aynı şekilde dersleri normal nasıl dinliyorsa okulda aynı şekilde öğretmenlerini dinlemeye devam etsin. Ve lütfen dersler devam ederken eğer öğrenci istemiyorsa eşlik etmek istemeyin veya derslere müdahale etmeyin. Bu durum çocuğunuzun kendi adına kurduğu rutinlere zarar verebilir. Ev içinde iyi bir gözlemci olun. Derslerle alakalı bir problem yaşandığını düşünüyorsanız ilgili branş öğretmenine ya da sınıf öğretmeninize ya da bana ulaşabilirsiniz. Bu süreci öğretmenlerinizle iletişim halinde olarak ve ev içinde dediğim gibi sadece gözlemci olarak geçirmeye çalışın. Ancak bu süreçte belki de sizleri en çok zorlayacak şeylerden biri öğrencinizin işte tablet, televizyon, bilgisayar bunlarla alakalı geçirdiği süreler olabilir. Şunu bilmelisiniz, öğrenciniz bu süreçte sadece ders çalışmayacak. Şu an o da siz de çok yabancı olduğunuz bir dönemden geçiyorsunuz. Dersleri online devam ediyor. Evet, ama bunun dışında kendilerine kalan süreleri de var. Yapacakları tekrar çalışmalarından sonra da yine de bu araçlara vakit ayırmak için zamanları var. Zaten bildiğiniz gibi öncelikle derslerini bu araçlar üzerinden sürdürdükleri için mutlaka size daha çok vakit geçiriyor gibi gelebilir. Bu konuda iyi tahlil edin. Emin olmadan, yani daha çok kullandığından emin olmadan lütfen müdahale etmeyin. Paylaşımlarınıza zarar vermeyin.
Çocuğunuzu anlamaya çalışın. O da şu an tüm arkadaşlarından uzakta, okulundan uzakta. Bu süreci sürdürmeye çalışıyor. Ev içinde yaptığınız etkinliklere, görev paylaşımlarına onları da dahil edin. Bir arada olabilmenin mutluluğunu yaşayın. Her biriniz bir diğerini yeniden keşfedin. Evinizi, kendinizi, eşinizi, çocuklarınızı bir arada olabilmenin keyfini yaşadığınız bu günlerde öğrencilerin dersleriyle alakalı, yaşanan sıkıntılarla alakalı, işte sosyal medya araçlarının kullanımıyla alakalı bu tarz söylemleri çok fazla ikili diyaloglarınızda barındırmayın. Dediğim gibi bu süreçte eğer böyle bir sorun olduğunu düşünüyorsanız bizlerden yardım isteyin. Son olarak sizlerle ilgili, yani velilerimle ilgili bahsettiğim bu sürece hayat kurtarmak adına dahil olamayan sağlık çalışanı velilerimizin nezdinde tüm sağlık çalışanlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. Bu zorlu günleri en kısa zamanda atlatmak ve bir an önce okulumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.